Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Craftsman'de arkadaşlar nasıl iki kişilik oynanır sizlere bugün onu göstereceğim. Yanımda Erdinç var. Merhaba Erdinç.
Merhabalar.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle evimize girdik biz deneme amaçlı. Şimdi ben çıkıyorum. Erdinç'in de ekranında bir yazı geliyor. Çünkü odanın sahibi çıktı diye. Şimdi mesela ben ev sonucu evde bir şeye girdim arkadaşlar. Ve şu anda Erdinç'e yukarıda çıktı. Bekleyin, onu göstereyim. Erdinç, sen rastgele bir şeye gir.
Evet arkadaşlar, ben mesela şu Survivor diye bir şey var, ona girelim.
Bakın Şimdi bak Site diyor.
Şöyle.
İsminiz neyse o geliyor. Tıklıyoruz. En fazla 5 kişi oynanabiliyor. Şimdi geldim, ben Erdinç'in yanındayım şu anda. Arkadaşlar, normalde oyunumuz internetsiz ama 2 kişilik online oynamak istiyorsanız internette olması gerekiyor.
Ve arkadaşlar aynı kişinin interneti, yani birbirimizin internetine bağlanmamız lazım.
Bu arada evet arkadaşlar, biriniz kendi mesela evden eve oynayacaksınız ya, aynı internetten olmanız gerekiyor. Biriniz kendi internetinden, öbürünüz de farklı internetten oynanmıyor. Bunu da bildireyim. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Siz eğer giremediyseniz lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.